Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar Clash Royale'e yeni gelen iki kat iksirin meydan okumasını deneyeceğiz. İstenilen desteğe girebiliyoruz. Fakat hani son bir dakikada oluyor ya 2x iksir. O maçın başından itibaren olacak. Valla bayağı güzel bir şey demiş ki hızlı düşün. Çünkü her bir savaş normal iksirden iki kat güçlü olacak. Sanki sürekli fazla mesai yapıyormuş gibi olacak demiş. Zaten klasik mücadele ile şartları aynı, ödülleri de aynı. Valla golemle gireyim diyorum. Çünkü 2x ilk kez gireceğim şu an, zaten ilk giriş bedava. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Valla <laughs> şüpheliyim ya, ne olacak bilmiyorum. Bakın iksir şu an çok hızlı doluyor. Direkt şuradan golemle başlayayım diyorum. Nasıl olur? Golemle köşeden başlayayım ben ha. <laughs> Böyle şey golemin böyle bir sıkıntısı var aslında. Çünkü sen sağdan golem gönderdi mi dolmuyor doğru dürüst iksirin ve bayağı zorlanıyordun. Evet, büyücüyü de alt ettiğimize göre sıkıntı yok. Şimdi bakalım ne göreceğiz. Git lan şuradan. Burayı terk et. Oha, bir tane daha şey geldi. Hemen peşinden golem geldi. Patlat şunu. Bir golem daha geldi. <laughs> Yuh. Yuh lan, daha yeni gönderdim golemi. <laughs> Yavru ejder. Bak o patladığında zaten direkt şeyi öldürüyor. Aba. Bak o madenci hala yaşıyor. <laughs> Oha, benim golem daha yeni ölmüş. <laughs> Abi efsane bir şey ya bu. Keşke hep böyle olsa. Şimdi karşının saldırısını bu şekilde counterlarız. Madenci artı şey diyorsun. Oha, bir tane daha şey hemen geldi. Golem. Al. Al sana golem. <laughs> O 3 tane golem attım oyunun başında daha. Abi süper bir şey ya. Süper de işte bir şey. Bir ölseydim hemen. Zaten bize golemitler lazım. Golem değil. Çünkü en büyük sıkıntıyı burada golemitler yaratıyor. Zaten yavru ejderle orayı aldık. <laughs> Baş belasısın sen. Abi olmaz o iş abi. Büyücü falan diyorsun. Bir tane daha göndereyim mi golem? <laughs> Git lan. Binici var diyor. Şuradan abi sağdan başlayalım. 3 taş yaparız belki. Şu şekilde gönder baba. Baba gönder. Babayı gönder. O yavru ejderi mi gördü acaba? Evet iyi. De bizim şeyi görmedi. Sağ taraftaki kule golemi. Şimdi ne yapacağım merak ediyorum. Direkt saldırı diyorsun. Hiç umursamam diyorsun yani.
Bir tane de şuraya. Ya iyi aldım burayı, aldın al. Al burayı aldın sen. Burayı sen aldın. Tamam mı? Mutlu musun şimdi? Bir de şunu gönderelim. İyi. Bir de bunu gönderelim. Yavru ejder. Vur lan. Abi orayı mümkün değil daha kurtaramazsın, al. Zaten bu kaç vuruyordu? 300. Sen orayı al. Al orayı. Al orayı. <laughs> Zaten şeye bile gerek kalmadı yıldırıma. Abi çok seri golem gönderebiliyorum. Ne kadar güzel bir şey ya. <laughs> Çok rahatladım elim yani. Bir tane daha maç yapalım bunda. Valla aslında deste değişeyim diyordum ama <laughs> bayağı hoşuma gitti deste. Vietnam'ın talent yetenek değil miydi ya? Yetenekleri. İyi salladım. Okçu gelmedi başlangıçta ya. Genelde okçuyla başlıyorum çünkü. Bu desteğe veya mezar taşıyla. Lav tası diyorsun. Abi sende minyon sürüsü varsa bittim ben ya. Destede ok yok. Hiçbir şey olmamış gibi diğer taraftan dalıyor adam. Baksana. İyi. Gel daldım buraya. Çok güzel. Şu şeyi al tamam. Tomruk, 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 tomruk. Vardık kuleye. Ve kulenin dibinde patladım. Çok güzel. Valla şu an benimkiler zaten yürüyor gördüğünüz gibi. Ağır şekilde yürüyorlar. Zaten yavru ejder bayağı vurdu kuleye. Şuna çok vurdurma. Bak hemen lav tavasıyla savunmaya geçiyor. Mantıklı aslında. Şunu da gönderelim yavru ejderi. Oğlum şunlara vur, şunlara vur. Bak döndü geri. Hop. Oba. O okçuya mı vuruyor o? Tam göremiyorum ama. Yavru ejderi de gönderdim. Abi zaten bende orası. Bak lav tavası hiç gelemedi bile kuleye. Gördün mü? Hiç yani zero. Vurma lan. Yeter bu kadar vurdun. Abi ne vurdun ama ya. Evet şimdi savunma zamanı. Sen bir şöyle gel bakayım. Abi savunmayalım ya. Vallahi. Golem lazım. Abi golem lazım. Abi golem lazım. Yapma bunu.
Golem lazım. Bak adam iki tane cehennem ejderi yaptı. Şuradan maçı vermeyeyim artık ya. Yok abi yok ben. At yolla bir şeyler daha. Bekliyorum yollamanı. Aa, keşke Tomruğu kuleye gönderelim keşke, neyse. Abi bize zaten 23 saniye var. Gönder bir şeyler daha. Evet sen de böyle gel. Şöyle gelin bakayım. Ben abi şunu yollayayım da ne olur ne olmaz. Şu herifin yapacağı şeyler belli değil çünkü. Hayır alamazsın. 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 Hayır ya. Hayır boşa kaybettim ya. <laughs> Vallahi boşa kaybettim maçı ya. <laughs> Savunacağız diye kaybettik. Neyse var sıkıntı değil. Neyse var sıkıntı değil. Bildiğin boşa kaybettim. Adam boyuna kulenin dibinden gönderiyor. Yani boyuna dolduğu için iksiri haklı yani göndermekte. <laughs> Nasıl yenildim neyse. Zaten zevkini oynuyorum. Başladık mezardaşıyla. Golem diyorsun. Okey diyorum. Başka ne göndereceksin? Abi ama olmadı böyle ya. Olmuyor böyle ama ya. Vallahi. Bu şekilde olmuyor yani. Bir de şunu gönderelim. Tomruk. Aa var ya Tomruk gidene kadar zaten patlattılar ki bizim şeyi. Golemi. Neyse. Biz o dev abi orada patlatırız. Orada. Okçulara ok gönderiyorum. Bravo. Adam bak gördün mü? Bütün hasarı devle savurdu. <laughs> Bütün hasarı. Yoksa ben ona bayağı vuracaktım. Golem bir daha geldi. 2x'de golemin köprünün başından yapıştırıyorum abi. Çok güzelsin. Çok harikasın diyorum. Abi aynı şeyi bir daha yemezler. Zep. Bir de Tomruk şuraya. Tomruğu niye gönderiyorum? Çünkü okçuları geriye püskürsün de golem dibinde patlasın diye gönderiyorum. Yoksa bir anlamı yok yani. Bazıları sormuş abi niye Tomruk gönderiyorsun diye, adam mezar taşı varmış adamda. Pardon, mezar taşı diyorum. Mezarlık varmış. Zaten iki tane yavru ejderim var. Bir de kral kulesini uyandırdım. Bravo. Yıldırım. Çok güzel. Zaten iksir çok seri döndüğü için bir sıkıntı yaşamıyoruz. Herhangi bir şekilde. Abi mezarlık büyüsünün antisi abi tam şey oluyor. Okçular oluyor. Bakın şu an de şeyler dönmedi ona. Dönün lan. Dönün bakayım şuna bir. Bak bir tane okçu bile yetti, arttı diyebilirim. Madem sen boyuna saldırı en iyi savunmadır diyorsun. Ben de böyle yaparım o zaman. Bir de şunu gönderelim. Çarpma bir de çarpma. Çünkü Tomruk çok geç gidiyor. Tomruk iyi hoş ama çok geç gidiyor. Bir tane de Tomruk gönderelim bak. Golem patlamasın diye dibinde ta nereye gönderdi. <laughs> Sana da iyi şanslar. <laughs> Keşke oyun hep böyle olsa ya. Bayağı zevkliymiş böyle. Şunu gönderelim sağdan. Ters taraftan gelebilir. Ondan biraz kıllanıyorum açıkçası. Çünkü iksir <laughs> bayağı hızlı doluyor. Vur bakayım şuna. Yok abi yok ya. Nanay yani. 12 saniye var. O golem o kuleye varana kadar zaten 30 saniye olacak. <laughs> Git lan. İyi oyundu. Bayağı eğlenceli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Valla yakın zamanda ne gelecek onu da merak ediyorum. Çünkü Supercell bu oyuna şaşırtıyor bizi. 2 tane kart almışız. Demin nasıl yenildim ya? <laughs> 2 kart iksir. Bir de destemizi bizim seçmemiz gayet güzel olmuş. Kral Kupası'nda desteler rastgele geliyordu. O yüzden bilmediğin desteyle veya antisi olan desteyle oynuyorduk. Onlar zaten kulemi alırlar. Fıçı var adamda. İyi güzel. Şu şekilde bir sağdan başlayalım. Bu adam ucuzcu olabilir maalesef. Ondan biraz kıllanıyorum açıkçası. Okçular bak tam ortaya attım. Bunu buraya gönderdim ki prensesten de kurtulalım. Prenses belasından da. Gönder abi. Felaket var elinde biliyorum. Biraz erken oldu ama farkındayım neyse. Oo. Ho. Ucuzcusun. Tomruğun aslında pek bir anlamı yoktu. Neyse bari gönderdik. Artık okçular vursun. Abi okçular vuruyor ya, fark ettin mi ama? Hiç. Adamın umrunda bile değil. Allah'ın ucuzcusu. Sen burada golem gönderen o kadar. Adam bir fıçı bir şeyle temizliyor seni. Bu aslında biraz can sıkıcı ya. Hoş bir durum değil yani. Sen bas bakayım felaketi. Abi ne yapacaksın? Amma çok birim gönderdin ya. Patlat. <laughs> Amma çok birim gönderiyor abi. Anlamıyorum ya. Al. Abi ben orayı alacağım her türlü senden ya. Bitti orası. Sen burayı aldın fakat ben de burayı alacağım. Al vurdun. Çok güzel. Helal sana. Gittin vurdun. Bravo. 1 dakika 14 saniye var. Felaketi tabi burada çıkardın. Güzel. Ben de mezarlık çıkartayım. Hep buna mezarlık diyorum ya neyse. Mezar taşı çıkaracağım. Hop. Çok güzel. Bir de buna çarpma. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. İyi. 3-3 vur. 5-5 vur. O kuleyi al. Bravo sana. Helal olsun. Bütün oyun taktiğiniz bu zaten. 3 tane vurayım. 5 tane vurayım. Kuleyi belki alırım mantığı.
Abi o kuleyi bir düşüremedim ya. Bak aynı anda hemen hemen vuramadım. Şimdi gel. At orduyu. Zep. Çarpma. Patla dibinde. Çok güzel. Orası bende artık diyebilirim. Vurma lan. Zaten diğer taraf bizde. Şimdi. Burayı savunacağım bundan sonra. Abi adam çok ucuzcu ya. Hem de çok ucuzcu ya. Al. Geldin. Allah'ın ucuzcusu. Evet. Başka. Fake atmayacak inşallah. Ah. Deli olduğum kombolardan bir tanesi diyebilirim şuna. Vur şuna. Vur abi ya. <laughs> Al 3 tane vurdum, 5 tane vurdun al. 3 tane vurdum, 5 tane vurdum. Bir de felaketi düşüremiyoruz ya niyeyse. Bir de nerf gelmesine rağmen düşmüyor abi felaket. Fake mi atacak acaba derken fake gelmedi. Valla bu bizi bir yerde yakalayacak abi. Bakın. Şu an 3-3-5-5 hesabında hala. Öf. Ne yordun baba bizi ya. Al abi al sen yen. Sanki şey maçı yapıyoruz. Büyük mücadelede son maçı yapıyoruz. Adam ölümüne savunuyor. <laughs> Başka. Bak fake diyor sanırım beni. Ha bak fake'i. Fake'i maalesef yedim. Maalesef fake'i yedim. <laughs> At prensesi de zorla bizi. Bir de bak bu kadar iksir kullanmasına rağmen felaket kulesi de çok hızlı şekilde geliyor. Vur lan. Adam umursamıyor. Adam umursamıyor. Adam umursamıyor ama biz de pek umursamıyor. Aa, madenci gelmiş oraya. Valla görmedim madenciyi ya. Neyse. Yıldırım. Abi çok az kalmıştı ama ya. Maç bizde. Maç bizde. Maç bizde. Maç bizde. <laughs> Zaten 3 taş geliyormuş. <laughs> Zaten 3 taş geliyormuş arkadaşlar. 2 kat iksir mücadelesi bu şekildeydi. Bunu ben beğendim. Baya eğlenceli bir şey. Bence zaten 5 taş karşılığında girebiliyorsunuz. Yani altın kasmak için bence gayet ideal bir yöntem ve zevkli bir yöntem. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.